Aynı mahallede doğmuş, büyümüştük. Arkadaştık, dostluk, kardeştik. Bilemezsin kim dost, kim düşman. Bazen tuttuğun eldir seni arkadan vuran. Fidan, canım arkadaşım. Benim hayatımın en büyük hatası senin hayatının en büyük acısı oldu. Orta halli bir mahallede doğduk, büyüdük. Yan komşumuzun kızı Fidan'la. Aynı bahçede geçti bebekliğimiz, çocukluğumuz, ergenliğimiz ve cehennem gibi geçen genç kızlığımız. Aynı mahallede yaşayan, hali vakti iyi olan bir ailenin oğlu olan Orhan'a daha ergen kızkenden beri aşıktı Fidan. Ama Orhan'a asla açılamıyor, çok utanıyordu. Fidan'ın amcasının oğlu Hasan'la Orhan arkadaştılar. Gün geçtikçe arkadaşlıkları ilerliyor, daha sık görüşüyorlardı. Hasan Fidan'ın aşkını fark edince ikisinin arasını yaptı ve nişanlandılar. Fidan yıllarca aşık olduğu çocuğa kavuşmuş, rüyalarını yaşıyordu. Artık biz Fidan, Hasan, Orhan ve ben dört kişi takılıyorduk. Bir gün Fidan bana gelip neden Hasan'la evlenmiyorsun diye sordu. Yarın bir gün sen başkasıyla, Hasan başkasıyla evlenirseniz bu harika arkadaşlık grubumuz da dağılacak dedi. Sırf arkadaş grubumuz dağılmasın diye sevmediğim Hasan'la nişanlandım. Sürekli evde, dışarıda, her yerde birlikte takılıyorduk. Başta her şey eğlenceydi. Ama onlar evlilik hazırlıkları yaparken benim de evleneceğim fikri kafamda yer etti. Bu benim Fidan ve Orhan'a imrenmeme sebep oldu. Hasan fiziksel olarak çelimsiz ve zayıf bir erkekti. Maddi durumu da iyi değildi. Ama Orhan hem yakışıklı hem zengindi. Evlendikleri zaman Fidan'ın güzel ve zengin bir yaşamı olacaktı. Ben ise Hasan'la evlenince zor bir hayatımız olacaktı. Hani aşk olsa tamam ama aşık da değildim ki Hasan'a. Ama Fidan hem aşık olduğu çocukla evlenecek hem de zengin bir kadın olacaktı. Biz dört kişi sağa sola eğlenmeye giderken masrafları hep Orhan karşılıyor, sürekli Fidan'a hediyeler alıyor ve sürekli sarmaş dolaş her şeyi aşk ile yapıyordu.
Zaman geçtikçe bu durum iyice kafama takılmaya başlamıştı. Orhan'ın sayesinde Fidan'ın kılık kıyafeti düzeldi ve her şeyi mükemmel olmuştu. Ben ise hep aynı eskimiş kıyafetleri giymek zorundaydım. En iyi arkadaşım dostum Fidan'ın yanında artık kendimi çok pasif ve zavallı gibi görüyordum. Niye o bu kadar şanslı iken ben bu kadar zavallıydım? Ya en azından Hasan'a aşık olsaydım inanın bu kadar takmazdım kafaya. Hani beni mutlu ve umutlu yapacak hiçbir şey yoktu elimde. Neyse, bir gün biz Fidanların evinin önünde otururken Orhan yeni almış olduğu lüks arabasıyla geldi. Zaten önceden Fidan'a araba alacağını söylemiş. Daha önceleri çekingen, pısırık Fidan sanki hep bir zengin hatun tavırlarıyla Orhan arabayı anlatırken o da arabanın sanki anlarmış gibi sağını solunu kontrol ediyordu. Sonra Orhan hadi bir tur atalım dedi. Fidan bana hiçbir şey demeden arabaya bindi. Orhan bana da gel dedi. Ben de yok siz gidin dedim. Ama Orhan ısrarla beni de arabaya bindirdi. Yol boyunca arabanın önünde oturan Fidan hiç benimle tek kelime konuşmadı. Bu bana kendimi daha da dışlanmış ve kötü hissettirdi. Sonra Orhan bir kafeye gidelim dedi ve biz bir kafeye geldik. İçeceklerimiz geldikten sonra Orhan lavaboya gitti. Fidan yine tek kelime konuşmadı benimle. O an anlamıştım. Fidan artık onlarla gezmemden hoşlanmıyordu. Oysa ki bu arkadaş grubu bozulmasın diye kendisi benim hiç sevmediğim kuzeniyle nişanlanmama sebep olmuştu. O günden sonra artık birlikte takılmıyorduk ve Hasan'la nişanı atma kararı aldım. Fidan'ın keyfi için neden boşuna bu gereksiz evliliği yapacaktım ki? Neyse, anneme konuyu açtım. Annem biraz düşün, hemen karar verme dedi. Ama ben annemi ikna ettikten sonra nişanda takılan birkaç altını götürüp geri verdik. Fidan duyunca hemen yanıma geldi. Neden ayrıldın? Siz iyiydiniz dedi. Ben de hayır iyi değildik. Sen istedin diye nişanlandım dedim. O da sen de istiyorsun sandım dedi. Ben de hayır yanlış sanmışsın. Ben sana ne zaman gelip de Hasan'a aşık olduğumu söyledim ki dedim. Sen arkadaş grubumuz bozulmasın, aramıza yabancı girmesin diye bize nişanlanın demiştin. Unuttun mu?
Neyse tamam, zaten az bir zaman sonra evleniyor, buradan gidiyorsun. Yeni arkadaş çevren de var, bize gerek kalmadı dedim. Olur mu öyle şey? Siz benim gerçek arkadaşlarımsınız dedi. Sonra da hadi görüşürüz, Orhan gelecek dedi ve gitti. İki hafta sonra salonda örgü örerken bir anda biri bana seslendi. Yaz günü dış kapı açıktı. Çıkıp baktığımda Orhan'dı bu. Ne oldu Orhan? Burada ne işin var dedim. O da ben de bunu merak ettim. Asıl size ne oldu? Hasan'la ayrılmışsın. Ayrıca bizi de arayıp sormuyorsun. Fidan çok üzülüyor. Neler oluyor size dedi. Ben de yok bir durum. Biz Hasan'la anlaşamadık ve ayrıldık. Fidan'a gelince ne bileyim iş güç vakit olmuyor dedim. Sonra Orhan bak üç gün sonra Fidan'ın doğum günü. Halamların yaz bahçesini çok sever biliyorsun. Orada ona sürpriz bir doğum günü hazırlıyoruz. Lütfen gel ama lütfen dedi ve gitti. Yine Fidan'ın keyfi söz konusuydu. Tabii ki de gitmeyecektim. Ama ertesi gün Hasan geldi. Ayrıldığımız günden beri ilk defa karşılaşmıştık. Aslında çok iyi niyetli bir çocuktu Hasan. Keşke onu sevebilseydim. Neyse biraz konuştuk. O da beni davet etti doğum günü için. Onun için bir umuttu belki barışırız diye. Ablamdan biraz borç alıp kendime güzel bir elbise aldım. Kuaföre gittim. Sonra da Hasan'la buluşup doğum gününe gittik. Yine de her şeye rağmen Fidan beni görünce sevinir sandım. Ama tam aksine bir anda yüzü asıldı. Gözlerime inanamamıştım. Neden bana böyle davranıyordu? Hemen geri dönmek istedim ama insanların içinde utancımdan geri dönemedim. O kadar mahcup olmuştum ki anlatamam. O akşam Fidan doğru dürüst yanıma bile uğramadı. Hasan da ikide bir beni yalnız bırakıyordu. Yapacak bir şeyim olmadığı için ben de tek başına bahçeyi gezmeye başladım. Güzel bir yaz günü. Akşam üzeri güneş yeni batıyor. Müzik çalıyor ve çok güzel bir bahçeydi. Bütün çiçekler vardı. Allah'ım, neden bizim de böyle bir evimiz ve paramız yoktu? Eskiden zenginlik, para pul pek umurumda olmazdı. Ama bu fikri bana aşılayan Fidan'ın görgüsüz tavırlarıydı. Burası Orhan'ın halasının şehirdeki evlerin bahçesi ve çok zenginlerdi. Neyse, ben tek başına dolaşırken Orhan yanıma geldi. Gözlerimin içine dikkatlice bakarak sen ne kadar güzelmişsin. Ben bunu niye fark etmedim dedi. Sarhoş olduğu için onu ciddiye almadan sen Fidan'la meşguldün hep dedim.
Özür dilerim seni göremediğim için dedi ve belime sarıldı. Daha sonra çalan müzik eşliğinde dans etmeye başladık. Sonra beni öpmeye başladı. Önce tepki vermeyi düşündüm. Ama Fidan'ın bana karşı tavrı aklıma gelince onu durdurmadım ve ben de onu öptüm. Devamında ise elimden tutup beni bahçenin gizli kalan yerlerine götürdü ve biz birlikte olduk. O günden sonra Fidan'la aramız iyice açıldı ve artık hiç görüşmüyorduk. Ama bir gün bahçedeki çöpler yüzünden aramızda kavga çıktı ve ben dayanamayıp Fidan'ın yüzüne haykırarak Orhan'la birlikte olduğumuzu söyledim. Bunu duyunca hiçbir şey söylemeden bahçeden sessizce ayrıldı. Fidan'ın ayrılmasına sebep olurum diye pişman olmuş ve korkmuştum. Ayrıca Orhan'la birlikte olmam ailemle de aramda sıkıntı yaratabilirdi. Ama Fidan ne Orhan'a ne de başka birine asla bu konudan bahsetmemiş. Zengin bir yaşam var ya işin içinde. Neyse, Fidan Orhan'la evlendi. Ama ablası her görüşmemde bana Fidan'ın durumunu anlatıyor. Dert yanıyor kız kardeşi için. Evlendikten sonra Fidan'ın karakteri değişti. Hep bir korku ve endişe içinde yaşıyor, hiç huzuru yok, kocası onu aldatır diye. Ben de onu dinlerken içimden hep benim yüzümden diyorum. Bana gelince ben de Fidan evlenip gittikten sonra kendime iş buldum ve orada tanıştığım biriyle evlendim. Çok aşırı değilse de durumu iyi, mutlu ve huzurluyum. Ama Fidan'a yaptığım bu yanlış asla aklımdan çıkmıyor, vicdan azabı beni bırakmıyor. Keşke bu yanlışı arkadaşıma yapmasaydım. Birimizin hatası birimizin kabusu oldu maalesef.